Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Toka Boka çekiyorum, oynuyoruz. Bu arada odam çok soğuk olduğu için battaniye aldım. Çok soğuk gerçekten. Üşüyorum şu an, battaniye olmam lazım ama kollarım üşüyor. Kollarım. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum. Allah üşüyor. Neyse. Evet, şöyle eşyalara gideceğim. Eşyalarım. Hadi. Ev turu istediniz. Ev turu yapıyorum. Böyle sallamıyor. Burada bir tane yer var böyle. Yani zil koymaması gerek yok. Burada bir tane havuz var. Bir çok güzel. Böyle. Su fışkırıyor. Burada bir tane oturma yerleri var. Mesela böyle. Ben anladınız mı? Öyle yani. Ama burada kapı açılıyor. Hoş bulduk yapıyorsunuz. Mesela biri geldi. Zili çalıyor. Acaba kim diye bakıyorsunuz. Mesela anneniz geldi. Annenize bakıyorsunuz. Ha anne, tamam tamam. Anne, ay anne, tamam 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 annemmiş. Tamam bakıyorsunuz, tamam mesela annesiniz diye açıyorsunuz annenize, hoş geldin anneciğim diyorsunuz. Eğer hırsız gelirse bu yanıyor böyle. Kamera var. Hırsız gelir mi diye. Zaten bu var yani, gerek yok yani bu. Ne şunu sanmayayım, hoşuma gitmiyor. Neyse burada böyle şeylerimiz var. Böyle şeylerimiz var. Bunlar çok önemli bir şeydir. Değil mi hayatım? Evet. Şöyle koyarım. Bunu ben koparak, ben bunu yüzme dersinde aldım. Küçükken. Ben de onu. Ben resim dersinde aldım. Ne alaka diye sorarsınız. Çünkü küçükken bunun resmini çizmiştim. Resim hocam da bunu böyle çıkarttı. Hatıra olsun da verdi bize. Verdi bana. Aa ne kadar güzelmiş kız. Ya kızmayın. Tamam ya. <laughs> Ben de onu istiyorum. Ben de resim şey diyeyim yani. Aa, bir şey tanıtmayı unuttuk. Niye unuttuk annem? Bu da çiçeği. Tamam annem tanıtıyoruz. Bu bir tane çiçek bu. Prenses'in dediği gibi böyle.
Ay beğendim. Bir de bu tatlılığına bak. Ben yemeyeceğim mi? Ay tatlına bak. Ay ay. Ay yerim ay. Neyse. Donumuza ay <laughs> donumuza <laughs> kanımıza dönelim. Bunu bir tane bu yedek anahtar. Bu da bu benim anahtarım. Bu da King'in anahtarı. Şöyle, bu evin yedek anahtarı bu arada yani. Çocuklar kullanıyor yani. Böyle ben böyle. Burada bir tane şeyimiz var. Her zaman gibi. Böyle eve girdiğimizde böyle yanıyor bu. Bu arada evimi yapmak isteyenler yapabilir. Ama bu malzemeler olacak tabii ki de. Böyle güzel oluyor çünkü. Neyse. Ay kapatayım derken. Kapatmaya üşüyorum ben. Allah aşkına ya. Böyle buraya üstlerimiz falan koymak için. Size şöyle göstereyim yapmak isteyenlere benim evimi. Şöyle. Neyse buraya gelin çocuklarım. Ya anne bu bana vuruyor. Yalan söylüyor anne, vurmuyorum ya. Neyse. Neyse onlar orada kavga etsin. Onları boş verin arkadaşlar. Evet boş verin. Burada böyle asansörümüz var. Asansör var. Böyle. Tam 4 kişilik. Neyse. Böyle. Zengin evlerde doğru biliyorsunuz. Asansör biz de zengin sistemi kocam. Kocam parasını kıydı bu evi aldı değil mi bize? Arkadaşlar sattım mı yani? Sattım mı? Arkadaşlar o aldı değil mi? Yo yo ben artık aldım parasıyla gibi King. Evet evet. Hı, aynen aynen. Ya ben almadım fazla. Çocuk gibi davranma aşkına. Tamam mı? Bu arada hala içini düzenlemedik yeni taşındığımız için. Bir de öbür evden daha şeylerimizi alacağız yani. Eşyalarımızı daha değil mi? Evet daha çok işimiz var. Evet yani. Burak'la işte boş şöyle göstereyim yani. Taşınmadınız falan derler şu an. Evet. Ha, burada böyle. Oturacak yer var. Kocaman böyle. Ay ay. Buraya çocuklar için bizim yanımızda oynasınlar diye böyle bir köse yaptık onlara. Köse yaptırmak istedik yani amcalara yani abilere böyle.
Buraya bu arada ikisi karar verdi. Buraya ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorduk. Dedi ki geldi. Anne baba lütfen yanınızda oturun, oturarım ya onunla oynarım dediler ve de yaptık. Oyun odası var burada. Satranç oynarlar falan. Oynarlar mı ki? Oynarlar. Ben oynamazlar diye düşünüyorum ama sanki ikiniz de sen oynayacaksınız gibi geliyor bana daha fazla. Bana da öyle geliyor ama <laughs> bakın ne olacak. Tamam, ben korkuyorum ama ben kork istemiyorum diye. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Evet. Ben de bir şey söyleyecektim. Ne söyleyeceksin? Şey mi? He, anladım. Ben onu söyleyecektim. Ben söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Pringles küçüktü yani. Küçüktü. Hala küçük oldu ama 1,5 falan yaşındaydı. Bu hala vardı. Tamam mı? Böyle bir bunu böyle çevirdim. Sonra bak dedim. Bu böyle oldu. Bir korktu, bir ağladı. Yemin ederim ki. Çok korktu yani. Neyse böyle bir anımız var bu arada bizim. Neyse burada bu arada kızımla oyun oynuyorum falan böyle. Evet, burada oyun oynuyor. Evet, burada oyun oynuyorum ben kızımla. Neyse, burada şeyler var. Oyun kutusu kaç tane var? 4 tane oyun kutumuz var. Ay 5 pardon, bu da var. 5. Burada banyomuz var. Bir saniye, bir saniye, bir şey söylemeyi unuttum. Burada neden tırmanma şeyi var? Buradan atla diyoruz mesela. Hop diyoruz. Bir puan kazanıyorlar. Öyle öyle işte. Araştırıyoruz. Kuş gibi. Bu da böyle. Evet, burası da böyle. Banyomuz burası. İki tane banyomuz var. Burası hem yetişkinlik hem de çocuk. Çocuklar için. Yukarıda çocuklar için de var. Çocuklar için. Altına yapmasınlar diye çocuk ben geliyorum. <laughs> Tutuyorum, yapıyorum. <laughs> Ya ben de öyle oluyor gerçekten. 8 dakika oldu hadi. Tamam. Tamam. Böyle 3 yapıyorum ben bunu. Ay şey yaptık. <laughs> Yanacak. Ben zaten birazdan tikileri atacağım. İçeceği açacağım. Sonra evi temizleyeceğim böyle güzelce. Sonra yemek yapacağım. Sonra çocukları uyutacağım ya. Ben yaptıktan sonra biz uyuyacağız demek ki. Evet yani çok iyi oldu çünkü. Evet. Burada şey. Ay. Oh. Oldu. Ne oldu King? Ay kocam gidiyor. <laughs> Bir çıkar mısınız? Bok yapacağım. Ya ne kadar iyileşsin tabii size de. Al sana King içeride. Kucağım ya böyle böyle kucağım.
Affedersiniz, video hala açık mı? Kapatın şurasını lütfen. Kapatın. Gidin size. Gidin. Gidinsenize. Bakın devam edelim. İyi, gidin. Kokutun vallahi billahi. İyi, buraya kadar geldi kokusu. <clears throat> Tamam ya. Bak bir de o tuvaletteyken ben üst katı keseyim. Hayır. Tamam ya. İyi, bitti. Sonunda. Neyse. Geldim. Sen de gelebilirdin. Ya anne, saçımı çekiyor. Saçını keseceğim falan diyor sen uyurken. Yapamaz. <clears throat> Çünkü yanında bekliyor musun? Diyorsun. Evet. Yani çekeceğim diyor yapıyorsun. Hayır demedim, yalan söylüyor. Oğlum. Kadını korkutuyorsun. Ama benden büyük değil. Ben ondan büyüğüm. Bak bak bak. Yo bak. Ben ondan büyüğüm değil mi anne? Evet kızım, sen ondan büyüksün. Benim kızım yalan söylemez. Tamam ya anne, ben neyim ya sanki. Neyse gelin çocuklar, hadi. İkinci kata çıkıyoruz. Kaydediliyor yazından vallahi billahi bıktım arkadaşlar. Siz de bıktınız mı yorumlara yazın. Böldüm ama özür dilerim yani. Hadi video 10 dakika 10 dakika oldu. Senin yüzünden kaydediliyor yazısı. Geldik sonunda. Oğlum sen 5 dakika burada bekliyorsun çünkü sesler yapınca hep burada bekliyor. Bekliyorlar. Değil mi kızım? Evet, o iyi oldu. Kızım bak sen de beklersin. Tamam ya anne, ben ne yapayım ya? Tamam kızım. Sen şurada sağlan biraz. Hayır kayacağım. Kayacağım. Ben de oynayabilir miyim anne? Yazar bitsin oyun. Melih. Lütfen yapma. Cezasını çekecek. King, tamam mı? Elleme. Ya mama ya. Ne diyorsun sen çocuğa? Ya bir şey demedim ona. Oğlum anlama artık, tamam mı? Ağlama. Cezanı çekeceksin. Çekmeyeceğim işte. Çekmeyeceğim işte, çekmeyeceğim. Aa, kim bir şey söyler misin? Hayır. Çocuğuma oynamasına izin veriyorum. Ah. Ah! Ah!
<laughs> Babam düştü, babam düştü, babam düştü. <laughs> Oğlum hiç korusana. Ne yapıyorsun sen orada? Allah baba hiç koruma. Evde üstümde yok. <laughs> Oh, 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 oh. Gel de ben korunup geleyim. Neyse çok komikti. Korunup geldim. Tekrar göstermesene be. Korunup geldim. Üstüme bir şeyler falan dedim yani. Ben şurada oturayım. Biraz sık şey aldım. Oturayım şurada. <laughs> Anne doğru mu orada? Öyle. <laughs> Nasıl çık? Ya tamam. Ya anne bak. Bu ses gerçekten bak beklersin. Haberin olsun. Ya ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ben? Bak kim bir şey söyler şu oğluna? Şu oğluna bir şey söyle. Bağırıyor kızıma. Bak gerçekten annenin sesini dinlerse vallahi billahi karışma. Ya baba, ay baba. Vallahi baban söyledi. Dediğini söyleyeceğini söyledi var. Ya annem, çocuğumu çek. Çekmedim. Çek kızım çekmiyor. Sen söyleme. Tamam mı? Olsun. Aa bak çekti. Bak gördün mü ses? Gel şimdi. Gel buraya. Gel buraya gel şimdi sahipsin. Gel odana git. Odana git. Gel. Burada bekleyeceksin. Bilgisayar yok. Tamam. Odana kilitleyeceğim seni. Hayır. Tamam. Miri ne yaptın? Oh! Canım Alice. Hayır. Aç çabuk. Tuvalet girse altına mı yapsın yani? Onu mu istiyorsun? Vallahi bana ne? Ya ne olur hadi. Tuvaletim geldi. Açmıyorum. Ya açsana Miri, şaka mısın? Açmıyorum. Ya neden açmıyorsun? Açsana ya. Açmayacağım. Bırak. Açacaksın. Açmayacağım. Açmazsan zorla alırım bak anahtarı senden. Bana ne istersen beni öldür. Tamam, istediğin her şeyi yap. O zaman ver. Öldürmeyi istemiyorsun.
Vermiyorum. Ne yapacaksın? Aldım şura. Hayır, o cezasını daha çekmedi. Çekmeyecekti. Hayır, çekmeyecek. Çekecek. Çekmeyecek. Çekecek ya. Gidin olsun, ne yapıyorsun? Of tamam ya. Ver ben atarım. Açarım. Adam ne oluyor? Allah. Ver ben açarım. <clears throat> Çıkırt. Baba. Oğlum gel ya gel. Oğlum verir misin bana? Sadece oynamayacak. Sadece burada beklesin o zaman. Hayır, beklemeyecek. O oynayacak. Oynamayacak. Gel oğlum. Oynamayacak. Oynayacak da. Gel. Çık. Ya neden yapmıyorsun ya sence? Sen neden güvenmiyorsun ya? Çekiyor. Çekmiyor aslında. Yanından bağırıyor. Ama çekiyor gibi geliyor bana. Çünkü kendi eliyle çekiyor canım. Nasıl o zaman? O zaman aslında sana neden yer diyordu? Kendi sesiyle yapıyor. Tamam. Gördüm ben her şeyi. Nasıl ya? Evet. Gerçekten yiyorum. Bak şaka yapmıyorum. Şaka mı? Şaka değil, hayır. Ama kim susmadı. Ama kızımın sesine benzemiyordu ki. Pırıl'ın sesine. Susmadı diyorum. Kızın sesine benziyordu. Sadece beni dinle. Dinlemeyeceğim. Hem sen yalan söylüyorsun. Söylemiyorum. Gideyim ben sonra. Ya beni dinle. Dinle. Aslında yalan söyledim evet. Dinle lan. Onu ben cezasını verdim. Çok. Tamam. Anlaştık o zaman. Tamam. Yani yapmazdım. Yapmayacağım. Aynısını yaparım. Tamam ben güven. Tamam. Tamam.
Neyse oynasın. Tamam. Hoppi. Hoppi. Yuppi. Yuppi. Bir gelsene buraya. Geldim. Al sana. Ah, anne bu da gerçekten buydu. İnan bana. <laughs>
Bu kız gerçekten burada ama. Burası gerçekten burada, biliyorum. Gel, gel kızım. Bu kadar uğramaz ama. Olmasa imkansız yani. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Tamam kızım, bir şey olmaz. Tamam tamam tamam.
Anne ya. Ne duracak ya? Ne oluyor ya?
Tamam kızım. Bu arada arkadaşlar kısa bir ara veriyorum, özür dilerim. Böyle böyle. Burası. Burası da böyle. Bu arada burasını yanlış yapmışım. Şu çiçeği kaldıracağım buradan. Durup durup. Üstüne nereye koyacak acaba diye düşünüyorum. Meğersem bak şunu koyacakmış. Bunu. Hayır. Bunu koyacakmış böyle. Tamam kızım gel. Gel kızım. Biz de buradan artık gidiyoruz.
Hayır gitmedim, hayır.
Kızım. Gideceğiz. Bekle.
Neyse arkadaşlar, bize ev turumuz gelmedi. Bence de ederim. Geliyorum diyorum.
Burası böyle yani. Burada böyle. Burada böyle ya. Burada kapı var bu arada. Buraya saklanabilirsin oğlum. Kardeşin falan gelirse. Baba. Korumuyorsun. Kalk ediyorum. Bunu. Oğlum sen biliyorsun kardeşin ama. Saklan burada. Neyse böyle. Burada eser şeyi var. Burada oturuyorsun işte. Burada makyaj yerim var. Sen tanıtamazsın. Ama burası benim de yatak odam. Tamam ya. Burada pamuklarım var. Böyle.
Parfümüm var. Sabah zaten çıkmıştın ya. Sıkma. Dur.
Şeyim var. Böyle sıkıyorsun ya koyarken. İşte onlar var. İyi, çok kötü koktu. Neyse kötü koktu ya. Kremim var. Böyle sürüyorum. Başlamadan, makyajım başlamadan önce. Bu var. Fırçam. Bunlar var. Bunlar var böyle parfümü. En sevdiğim parfümü. Oo, çok güzel kokuyor. Çok güzel. Neyse. Burada böyle şeyim çok. Hamileyim ya. Bu aralar çok uykum geliyor yani. Evet, bu da hamile. <laughs> Böyle. Boyama yapsın. Hayır, boyama yapsın. Ama bir de hayır. Daha şey yapsın. Hayır. Böyle. Buraya çocuklar şuna bak. Kızım bir gelsene. Geldim. Bugün tam çocukları özel diyorum. <laughs> Çocukları özeldim. Dur annem. Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Bak burası da. Benim odamı ben tanıtacağım. Ama tanıtalım. Bura benim odam. Burada ben uyuyorum böyle. Böyle. İşte büyüdüğümde böyle yapacağım. Burada düşerim diye. Ay büyüyünce düşmem diye böyle yapacağım. Böyle uyuyacağım. Evet anne. Evet mi? Şu an böyle yatıyorum çünkü düşerim diye. Ama 3 yaşındayım. Ama 5 yaşına gelince böyle yatacağım. Sonra burada böyle şeyimiz var. İşte burada oturuyorum. Sonra burada oturup böyle şeyi izliyorum yani. Anladınız. Buraya üstlerimi koyacağım. Sonra burada ayna var. Bu ayna. Sonra kurumine saatim var. Sonra burada tablom var. Burada sonra her kutuda halım var. Oyuncaklarım var burada. Bu arada bunu ben çizdim. Annem! Artık yeter mi diyorum? Tamam ya.
Aa, bir de bunu unutmayı unutmuş. Tamam. Şimdi şey. Bir de şey vardı bunda. Tamam, böyleydi. Bir saniye. Böyle oluyor tekrar, böyle oluyor. Böyle oluyor. En güzel bu. Ama en güzeli şu bence en güzeli. Gelmedim. Neyse, böyleydi arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.